Kamikaze'nin Hikayesi TUNCAY, bir Dost Riders hikayesi. Eğer bu hikayeyi okuyorsan, kaderin gökyüzüne yazılmış demektir. Tuncay ise bir oyunda yeniden doğdu. Bazı pilotlar gökyüzünde doğar. İki rakam, iki hayat ve tek bir hedef. İstanbul otuz dört, Çorum on dokuz. Atış serbest, Heat Shoot Fire. O artık sadece bir oyuncu değil, bir profesyonel gamer. Kulesi, kahve fincanı, kaskı, kulaklık, silahı, refleks, sabır ve sonsuz tekrar. Her game over onun için yeni bir kalkış pistiydi. Dalgalar gibi gelen rakipler, bazen sistem çökmeleri, bazen yorgunluk. Ama o asla vazgeçmedi. Çünkü bu oyun sadece bir oyun değildi. Bu onun ikigaisiydi. Arenası, Vormite.io. Sabahları yataktan kalkma sebebi. Ve bir gün kendine şu cümleyi kurdu: Ben bir kamikazeyim. Kendi yoluma giren her engeli yok ederim. O gün bugündür Tuncay haritada noktalar bırakmıyor. Efsaneler bırakıyor. Kimi insanlar hayatta ince ince yol alır. Kimileri ise tıpkı bir yılan gibi ani dönüşler yapar, hızla büyür. Kendi kuyruğuna bile çarpmaktan çekinmez. Sen işte o ikinci türdensin kamikaze. Ekranda koca bir yılan olup her şeyi yutarken, bazen gerçek hayatta da kendimizi yemeye başlarız farkında olmadan. Ama biliyor musun? Hayatın da bir pause tuşu vardır. Bazen kontrolü elden bırakmak, bazen oyun dışı kalmak, bazen de gerçek bir yolculuk yapmak gerekir. Level atlamak ekranlarda değil, rüzgarda, kahvede, dost sohbetinde saklıdır. Senin hızına, refleksine, sabrına, o büyüyen yılan ruhuna hayranız. Ama şunu da unutma, en büyük boss fight kendi içimizdeki boşluğa karşıdır. İster yolda ister ekranda, sen hep bizim kamikazemizsin. Ve biz Dost Riders olarak her zaman senin yanındayız. Hayatın en büyük oyununu yolda oynarsın. Dost Riders, dostun HaciWhat.